Nasılsınız, iyi misiniz? Haftalık
40 saat, evet.
Köylere gidebilir miyiz?
Gideriz tabii.
Yani tabii Odunpazarı bünyesi içerisinde her yere gönderebiliriz başkanım.
Şimdi bizim köylerde kadınlar çok farklı şeyler istiyor aslında. Yani onu nasıl organize edeceğiz?
Mehmet Çatar, resim. Nagihan Arda Çetin
Bilişim teknolojileri öğretmeniyim. Bilgisayar kullanımıyla temel bilgisayar okuryazarlığı dersi veriyorum.
Merve Aynaz diksiyon eğitimi veriyorum.
Sen bize lazımsın.
Fatma Pehlivan, dekoratif örtü kursu veriyorum.
Örtü.
Evet.
Şey.
Mefruşat.
Ummahan Kabadayı makine nakışları kursu öğretmeni.
Merhabalar, ben Rukiye Güldoğan, örgü bebek, örgü oyuncak kursuna geliyorum. Hocasıyım. Gönüllü hocayım.
Buraya hapsetmiyorum.
Ben göreve hazırım.
Bunlar mahallelere, okullara yayılsın. Okullarda velilere, okul aile birlikleriyle işbirliği içinde velilerimizi esas bence orada eğitmek lazım. Çocuk zaten kendiliğinden o işi götürür. Halkın o yoksul işte kursa gidemeyen, efendim çocuğuna ders çalıştıramayan, ödev yaptıramayan insanlara biz yardım etmemiz lazım. Burada da aynı mantığı öne çıkarmamızda yarar var. Çünkü buraya kursa gelen, şimdi siz belli bir süre kurs veriyorsunuz. Eğer ona profesyonel bir destek sağlayacak ortamı sağlamazsak bu kurs hiçbir işe yaramaz. Bu kurs işe yaramalı. Yani burada mezun olan öğrenci diyelim ya da kursiyer evine ekmek götürebilecek hale gelmeli. Biz onun çalışmasını yapmalıyız. Kadınlarımızın mutlaka ekmek parasını kazanır hale gelmesini sağlamamız lazım. Bu belediyenin asli işi mi? Bence asli işi. Çünkü bu beldede yaşayan insanların mutluluğu için biz her şeyi yapabiliriz. Her şeyi yapmalıyız. Onları iş sahibi yapmak da bunlardan birisidir. Eğer daha önce dezavantajlı grup gibi duran ama o imkanları, fırsatları yakalayamayan insanları biz bu işin içine çekersek o zaman işte eşitliği sağlamış oluruz. Bunlara yardım etmiş oluruz. Temel bakışımız, felsefemiz budur. Bu doğrultuda bizim sizden beklentimiz daha çok insana daha çok yardım edecek ve daha çok ekmek sağlayacak, iş kapısı yaratacak imkanları sağlamanızdır.